Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde tenvin konusunu işleyeceğiz. Tenvin demek iki üstün, iki esre ve iki ötredir. İki üstün, iki esre ve iki ötreye tenvin denir. Bulunduğu harfin harekesine ne sesi verir. Normalde bir çizgi olsaydı e diyecektik. İki çizgi olduğundan dolayı n, o n sesini ekleyeceğiz. N, en, in, un. Ben, bin, bun. Ten, tin, tun. Sen, sin, sun. Burada şuna dikkat edeceğiz. İki üstün yazıldığında harfin yanında bir elif de eklendiğini görüyoruz. Dolayısıyla genelde kelimenin sonunda eğer durak olursa B şeklinde de okunmasına sebep olur. Onun dışında ben olarak okunur. Ben elifle beraber yazıldığına dikkat etmemiz gerekir. Cen, cin, cun, han, hin, hun, han, hin, hun, den, din, dun, zen, zin, zun, ran, rin, run, zen, zin, zun, sen, sin, sun, şen, şin, şun, san, sin, sun, zan, zin, dun, tan, tin, tun, zan, zin, zun, an, in, un, gan, gin, gun, fen, fin, fun, kan, kin, kun, ken, kin, kun, len, lin, lun, men, min, mun, nen, nin, nun, wen, win, wun, hen, hin, hun, yen, yin, yun. Harflerimizi gördükten sonra şimdi de alıştırmalarımıza bakalım.
Nuran, nuran. Vav, burada yazılan vav med harfidir. Nunun harekesini uzatır. Ran, iki tane üstün olduğundan dolayı ran olarak okuduk. Nuran, malen, malen. Burada da mimi çeken elif var. Lamın üzerinde de iki üstün olduğu için len olarak okuduk. Malen, kasasan, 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 sekenen, sekenen, hakimen, hakimen, rizkan, rizkan, haseneten, haseneten, tevbeten, tevbeten, adin, adin, ecrin, ecrin, seferin, seferin, eyyamin, eyyamin, sadakatin, sadakatin, sebilin, sebilin, hatiyetin, hatiyetin, zerretin, zerretin, ahadun, ahadun, rusulun, rusulun, kitabun, kitabun, fidyetun, fidyetun, iddetun, iddetun, adlun, adlun, ezvacun, ezvacun, kesirun, kesirun, qardan hasenen, qardan hasenen, biğayri hisabin, biğayri hisabin, ümmeten vahideten, ümmeten vahideten, ve la havfun, ve la havfun.